Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz Part birde zorba direncini e, göz kamaştırıcı yıldızlar kullanarak e, rengini sarıdan mite'ye çevirmek istiyorduk. on yedi tane gri parça elde etmiştik. Bakalım ne kadar e, seviyesini artırabileceğiz. Mavi mor parçaları düşürebileceğiz. Hep beraber izleyip görelim. Zorba direncini mitik yapabilecek miyiz? Bakalım. Bir önceki videoda yani Part birde e, beyaz parça demiştim ama gri parça arkadaşlar. Galiba renk körü oldum, bilemiyorum artık. Ee, bunun yanı sıra sadece gri parça veya işte diğer itemlerin parçalarını düşürmek değil, bu göz kamaştırıcı yıldız kullandığımız labirentten halı da düşürebiliriz. Ee, halının yanı sıra bu yoldaşların ordu yeteneklerini artırabildiğimiz kürelerden de düşürebiliyoruz. Onun da yanı sıra revir iyileştirme hızı, kaynak gibi diğer oyun için bize lazım olan parçaları da düşürebiliyoruz arkadaşlar. Hemen labirentimize girelim. Normal versiyona geçelim. Gördüğünüz gibi az önceki bahsettiğim hediyeler burada. yüzde on araştırma hızı da veriyormuş bu arada. Eğitim hızını da söylemiştik part birde. iki yüz tane ile yine başlayalım. Bakalım neler düşürebileceğiz, neler kazanabileceğiz. İzleyip görelim.
Evet, iki yüz adet daha göz kamaştırıcı yıldızımızı kullandık. Kadeleme ödüllerimizi topladık. Bakalım sıralamada kaçıncı sıraya yükselmişiz. on sekizinci sıradaydık yanılmıyorsam part birde on üçüncü sıraya kadar yükselmişiz. Göz kamaştırıcı yıldızlarımızın hepsini kullandığımızda sıralamamız ne olacak, ne durumda olacak çok merak ediyorum. Ve part birde olduğu gibi yine part ikide de elit etabı denemek istiyorum. yirmi beş tane vuruş kullanarak bakalım buradan güzel şeyler düşürebilecek miyiz?
Evet, elit etaptaki vuruşlarımızı da tamamladık. Kademe ödüllerimizi topluyoruz. Bakalım elit etaptaki vuruşlarımızın sıralamamızdaki değişikliği nasıl olmuş? Evet, yedinci sıraya kadar yükselmişiz. Gayet güzel. Elit etapın faydası olmuş. Fena da ödüller kazanmadık. Hemen buradan çıkalım. Ee, ve daha sonra itemimizi bir kontrol edelim. Ne kadar gri parçamız olmuş. Şuradan atölyemize gidelim. Zorba direncini tıklayalım. Evet, yirmi altı tane gri parçamız olmuş arkadaşlar. Gayet güzel. Bakalım part üçte ne kadar yapabileceğiz. Halı durumumuza bakalım. Evet, iki tane daha halımız gelmiş. Ve buna benzer işte hızlandırıcı, revir iyileştirme hızı, yoldaşların ordu yeteneklerini artıran küreler kazandık. Gayet faydalı bir labirent. Denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.